Merhaba arkadaşlar, Ahmet T V'den ben Ahmet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber online kafa topu oyunuyla beraberiz. Ee, aslında sizlere bir şey söylemek için bu videoyu çekiyorum. Ee, maksat boş geçmesin video, bir oyun olsun. Arkadaşlar, e, yeni seri çekmeyi düşünüyorum. Fakat hangi oyunu e, çeksem diye düşünürken aklıma böyle bir şey geldi. Sizlere sorayım dedim. Ee, Sizler yorumlarda bildirin, bir oyun tavsiye edin arkadaşlar. Böylelikle oyunu e, beğenirsem oyunu, oyunun serisine başlayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu arada iki sıfır yeniyoruz arkadaşı. Hadi. Şöyle. Hayır hayır. Evet, çok güzel, üç sıfır oldu. İki tane taraftarımız var bizim. Çok güzel kurtardım. Aa, orada kaleyi büyütse. Aa, yemedi. Evet, bunu yedi. Çok güzel. Aa, üzerinden atladık topun. Neyse. Evet, çok güzel. beş bir yeniyoruz. üç maç yapacağım arkadaşlar toplamda. Yine topun üzerinden atladım. üç maç yapacağım toplamda. Sonra videoyu sonlandıracağım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Oyun tavsiyelerinizi yapın. Serisini çekebileceğim oyunlar arkadaşlar. Hani istediğiniz oyunları. Evet, yedi iki yeniyoruz arkadaşlar. Bu arada Ahmet yedi'ne bir e, nickim arkadaşlar. Oradan ekleyebilirsiniz. E, beraber oynarız. Akşamları giriyorum. Saat e, sekiz dokuz gibi. Evet. Yendik arkadaşlar. İki maçımız kaldı. İkinci maçtayız arkadaşlar. Evet, rakibimiz bulundu. Seotman. Arkadaşlar nickimi görüyorsunuz. Ahmet yedi'ne bir ekleyebilirsiniz. Beraber oynarız arkadaşlar. Evet, hadi gol. Tamam. Kendi kalesine golünü attı. Hop. Evet, hadi. Evet, yine kendi kalesine gol attı arkadaşlar. Hayır, F P S düşmesin ya. F P S düşmesi oluyor. İnternetle ilgili sorunlar. Hayır.
Evet, gol yedik bu arada, iki bir oldu. Arkadaşlar dediğim gibi ee, serisini çekmemi istediğiniz oyun varsa bildirin, yorumda bildirin, çekelim arkadaşlar. Bu arada Dream üç e, serimiz var. E, onun da yeni videosu yayınladım arkadaşlar sabah. E, onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Sağ üst köşeden çok güzel bir aşırtma golü attık bu arada. O kendi kalemizde de attık. Neyse. Evet, golümüzü yine attık. beş üç oldu. İlk arkadaştan daha iyi oynuyor. Evet, yine gol attık. altı üç. Hop, çok güzel çıkardım. Evet, çok güzel. yedi üç oldu. sekiz saniye direkten aa, bitti maç arkadaşlar. Ve son maçımıza geçiyoruz. Evet, şöyle özellikleri alıyorum fakat gerekmezse kullanmıyorum. Onlar gitmiyor arkadaşlar. Evet. Evet, ilk golümüzü attık. Carpe Diem diye bir arkadaş. Evet, yine ikinci golü de attık. Onu kurtaramam. Evet, yine aşağıdan bir gol attık. Hop, çıkardım. Bir daha. Hadi. Neyse. Girmedi ama yine golümüzü attık. Evet. Bakalım. Evet, adam duruyor. Diğer oyuncu bağlantı sorunu yaşıyor. Acaba çıktı mı? Muhtemelen çıktı arkadaşlar. Olmazsa, evet, çıkmamış. Tamam. Olmazsa bir maç daha yaparız diye düşünüyordum. beş iki oldu bu arada. Gol attı. Aa, kendi kalemize yine attık. Neyse. Aa, ne oluyor ya? Bir şeyler oldu orada. beş dört oldu şu anda maç. Durum beş beş oldu. Adam Allah Allah, altı beş oldu. Özel güç kullanmak zorundaydım çünkü seriye bağladı. Evet, yedi altı yapalım. Birazcık moralini bozmak zorundayım çünkü bir an seriye bağladı ve golleri atıyordu.
Evet, şu şekilde sekiz altı. Birazcık moralini bozduktan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz gollere. Evet, güzel maçtı derken bir tane golü daha yedik. Hop, şu şekilde bir tane daha attık. on yedi oldu. Evet. Şuradasın. Hadi. Hadi hadi hadi. Çok güzel çıkardı o topu. iki saniye. Şu şekilde. Gol olmadı. Evet. on yedi yeniyoruz arkadaşlar. Son olarak yine söyleyeyim. Ahmet yerine bir olarak ekleyebilirsiniz. Beraber oynarız. Akşamları giriyorum. Ee, oynuyorum. Ee, beraber oynayabiliriz. Ee, bir de dediğim gibi yorumda bildirin serisini çekmemi istediğiniz oyunu bildirin. Serisine başlayalım hemen. Minecraft serimiz var. E, Drum üç oyunu e, serisi var. Drum üçü bitireceğiz zaten. E, böyle o bittikten sonra zaten yeni bir seri kendim planlıyorum ama e, sizler sormak istedim şu anda. İstediğiniz oyunu söyleyin. Serisine başlayalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.